Ve işte bu gördüğünüz yerde Abbas Halim Paşa'nın kanatları altında bir yıl vazife görecekti Mehmet Akif. Eser verecekti. Ardından az sonra gideceğimiz yerde tam 10 yıl ikamet edecek ve birçok eserini, özellikle de o muhteşem Kur'an mealini orada hazırlayacaktı. Şimdi dilerseniz Mehmet Akif'in 10 yıl kalmış olduğu o eve gidelim ve hatıralarını canlı canlı bir kez daha yaşamaya çalışalım. Osmanlı Devleti artık son nefesini vermek üzereydi. Devlet, millet büyük sıkıntılar içerisindeydi. Düşman dört bir yandan sarmıştı. Önce Trablusgarp, ardından Balkan Savaşı, Birinci Dünya Savaşı derken İstiklal Harbi. Halkın perişaniyeti içerisinde ümit var olmamız gerektiğini bildiren bir ses vardı. O yüce ses şöyle diyordu: Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimidir ancak. Bu güzel ses, bu güçlü ses Mehmet Akif'e aitti. Ve bu büyük şairin hayatı içerisindeki 3 dönemden bahsediyoruz. Bir eğitim aldığı dönem, ikincisi halkı, vatanı inancı için koşturduğu, dünyanın dört bir yanına seyahatler gerçekleştirdiği dönem, bir de ömrünün sonlarına doğru eser vermek üzere hayatımın en sükunetli dönemidir dediği Mısır dönemi. Değerli seyirciler, sizlerle beraber Mısır'da, Mısır'ın başkenti Kahire'ye bir hayli uzak olan Helvan bölgesindeyiz. Burası Osmanlı son döneminde yazlık bir bölgeymiş ve sizinle beraber buraya gelmemizin sebebi Mehmet Akif'in İstiklal Marşı şairimizin izini sürmekti. Ve onun izini sürerek geldiğimiz bu bölgede bizler 1925'ten 36'ya kadar tam 11 yıl boyunca Mısır'da kalan Mehmet Akif'in ilk bir yılını geçirdiği köşke geldik. İşte arkamızda görmüş olduğunuz bir yapı bugün Helvan Belediyesi'ne ait ama normalde tarihte Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın torunu Abbas Halim Paşa'nın köşküydü. Ve bu büyük insan, alimlere, ilme çok değer veren bu insan Mehmet Akif hiç yanından ayırmamış, her türlü maddi manevi desteği sağlayarak aman siz rahat olunuz, siz herhangi bir maişet derdinde bulunmayınız, eser veriniz demiş, onu himaye etmiş, defalarca Mısır'a davet etmişti. Ve işte bu gördüğünüz yerde Abbas Halim Paşa'nın kanatları altında bir yıl vazife görecekti Mehmet Akif. Eser verecekti. Ardından az sonra gideceğimiz yerde tam 10 yıl ikamet edecek ve birçok eserini, özellikle de o muhteşem Kur'an mealini orada hazırlayacaktı. Şimdi dilerseniz Mehmet Akif'in 10 yıl kalmış olduğu o eve gidelim ve hatıralarını canlı canlı bir kez daha yaşamaya çalışalım.
1873 yılında İstanbul'un Fatih semtinde dünyaya geldi şairimiz Mehmet Akif Ersoy. Babası Tahir Efendi Fatih medreselerinde müderrislik yapıyordu. Annesi Emine Şerife Hanım Buhara Türklerindendi. Her köşesine Kur'an-ı Kerim sinmiş bir güzele de dünyaya gelmişti. Ve ilk eğitimini kendi ifadeleriyle de babası Tahir Efendi'den alacaktı. Ardından Fatih Rüştiyesi'ne devam edecek ve en son Halkalı Baytar Mektebi'nde eğitimini tamamlayacak ve babasının erken ölümüyle beraber ailesinin bütün yükünü artık Mehmet Akif sırtlanacaktı. Fakat sıkıntı günleri bir anda bastırmıştı. Osmanlı Devleti'nde ard arda cepheler açılmış ve düşman dört bir yandan Osmanlı Devleti'ni yıkmak için çullanmıştı. İşte bu sıkıntı günlerinde önce Balkan Savaşı, arkasından Birinci Dünya Savaşı ve derken milli mücadele. Balkan Savaşı'nda Mehmet Akif Türkiye'nin dört bir yanında gezmiş, özellikle Fatih, Süleymaniye ve Bayezid camilerinde ateşli vaazlar vermiş, halkı irşad etmeye çalışmıştı. Derken Birinci Dünya Savaşı başlamıştı. Birinci Dünya Savaşı'nda Kastamonu Nasrullah Camii'nden ta Balıkesir'deki Zağnos Paşa Camii'ne kadar milli mücadele yıllarında dur durak bilmemişti Mehmet Akif. Anadolu'da gezmediği yer çok az kalmıştı. Ve derken artık mücadelenin Ankara'da verildiği yıllarda İstanbul'dan Ankara'ya gelenlerin arasında şairimiz de vardı. Ankara'da bir bağ bahçe ortamında oturmuş vaziyette kendisini dinler iken bir haber gelir. Yunanlılar Bursa'yı işgal etti. Kan ağlar, hüngür hüngür ağlarken bir bülbül şakımaktadır. Aynen şu an bulunduğumuz Mısır'da, Kahire'de Helvan bölgesinde bir Arap bülbülünün hemen yakınımızdaki çalıdan ötmesi gibi. Bülbülün ötmesiyle ağlamakta olan Mehmet Akif ona doğru dönecek ve sus ey bülbül, senin hakkın değil, benim hakkım matem diyecekti. Hatırlarsanız mısraları, o günün hissiyatına Mehmet Akif'i çok daha net anlayabiliriz. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi ey bülbül nedir derdin. O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun diyordu. Evet, bülbülün yurdu duruyordu ama Mehmet Akif'in yurdu çiğneniyordu. Derken birinci mecliste Burdur milletvekili olarak meclise girmiş ve birinci meclisin vazifesinin bitmesiyle beraber artık Mehmet Akif'e Mısır yolları görünmüştü. Çünkü Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın torunu Abbas Halim Paşa bu büyük insana çok değer veriyor. Aman diyordu, sizin maişet derdiniz olmasın. Biz tüm bunları karşılayalım. Sizler de tüm eğitiminizi verin ve bunu karşılayın. Ve Abbas Halim Paşa'nın himayesinde Mısır'a 1923-24 arası bir yolculuk yapmış. 24-25 arası kısa bir yolculuk daha yapmış. 25'in sonunda Mısır'a tam 11 yıllık seyahatini gerçekleştirmişti. Bir yıl boyunca az önce gördüğümüz konutta kalmış ve geri kalan 10 yıl boyunca işte arkamızda görmüş olduğunuz bu evde kalmıştı Mehmet Akif Ersoy.
Vatan şairimiz ve bu süre içerisinde burada çok büyük eserlere imza atacak. Özellikle Safahat'ın son bölümü olan Gölgeler adlı eserini burada verecektim. Tabi Mehmet Akif'in çok büyük bir vazifesi daha vardı değerli seyirciler. O da kendisine bizzat Türkiye'deki Diyanet Reisliği tarafından verilen vazifeydi. Kur'an-ı Kerim'in mealini yazacaktı. Elmalılı Hamdi Yazır tefsirini yazarken bu büyük vazife, mealini yazma vazifesi Mehmet Akif'e veriliyordu. Mehmet Akif burada aynı zamanda bu 11 yıl süre içerisinde bu büyük vazifeyi yerine getirmeye çalışacaktı. Aynı zamanda Mehmet Akif'e bir vazife daha verilmişti. Onun buraya gelmesiyle beraber Mısır'daki ulemanın dikkatini çekecek ve Kahire Üniversitesi'nde Türk Edebiyatı'nda Türk dili derslerine başlayacaktı. Haftada 2 saat olmak üzere buradan trenle Kahire'ye gidiyor. Dersi bittikten sonra hemen ilk trenle Helvan'a geriye dönüyor ve evinde uzletini sürdürüyordu bu büyük insan. Ta ki tarihler 1935 yılını gösterene kadar. 1935'i gösterdiğinde tarihler siroz hastalığı nüksetmiş ve hastalığın ciddi şekilde ilerlemesi üzerine ben vatan topraklarında vefat etmek istiyorum diyecek ve buradan kalkıp ülkesine, İstanbul'a dönecekti. Dönerken bitirmiş olduğu eserini yakın arkadaşlarına teslim etmiş ve ben bir daha geriye dönersem bu Kur'an mealini, eserimi tekrar tetkik edeceğim. Eğer bir daha geriye dönemezsem bu eserimi yakınız vasiyetinde bulunacaktı. Ve büyük şair Türkiye'ye dönecek ve Türkiye'de ancak bir yıl kadar daha yaşayabilecekti. Bugün Pera'da, yani İstiklal Caddesi'nde bulunan Mısır apartmanına yine Hidiv ailesinin himayesinde yerleştirilecek ve Hakk'ın rahmetine orada kavuşacaktı. O gün binler, on binler sokağa dökülmüş ve gençliğimizin ellerinde başları üzerine kaldırılarak o mübarek naaşı Edirnekapı Kabristanı'na getirilmiş ve orada ebedi istirahatgahına defnedilmiş. Açıkçası milletin sinesine yerleşmişti. Gerçekten çok büyük hizmetler yapmış. İstiklal Marşı'nı da eserlerini almamış, o benim değil milletimin malıdır demişti. Mehmet Akif'in Kurtuluş Savaşı'nda, Balkan Savaşı'nda, Birinci Dünya Savaşı'nda verdiği mücadele gerçekten takdire şayandı. Çünkü aman ha, sakın ha ayrılığa düşmeyiniz, içinize tefrika girmesin, ümit var olunuz demiş ve bunu da mısralarıyla en güzel şekilde dile getirmişti. Dilerseniz onun bir dörtlü ile sözlerimize Kahire'nin Helvan bölgesinde 11 yıl boyunca ikamet ettiği bu evin bahçesi önünde son verelim. Ne diyordu Mehmet Akif Ersoy o güzel mısralarında bizlere? Değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı vicdan bir? Değil mi sinede birdir vuran yürek, yılmaz. Cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz.